Telefonunuzda durduk yere reklam mı geliyor? Böyle hiçbir şey yapmıyorsun ama bir anda ekranda bunun gibi saçma sapan bir reklam çıkıyor. İşte bunları nasıl kaldırabiliriz en net çözümüyle sizlere göstereceğim. Bu tarz reklamlara ve virüslere sebep olan uygulamayı bulup telefonumuzdan silmemiz gerekiyor. Birkaç çözümü var. İlk iki çözümünü hızlı bir şekilde gösterip en sonunda da en net çözümüne geçeceğiz. Eğer cihazımız Xiaomi ise işimiz biraz daha kolay. Reklam çıktığı anda ekranı arka plana atıyoruz. Bazen reklamın geldiği uygulamanın simgesi köşede belirebiliyor. Üzerine basılı tuttuğumuzda ise bizi uygulamanın olduğu yere atıyor. Ve kaldır deyince de reklamlı uygulamayı veya uygulamaları silmiş oluyoruz. Bazen ise bu uygulama arka plandan kendini hızlı bir şekilde siliyor ve uygulamayı yakalayamıyoruz. Bunun için ise ayarlara girip uygulamalar bölümüne bakacağız. Uygulamalara tıklayalım. Uygulamaları yönet diyelim ve buradan da filtreyi son kullanılan uygulamalara çevirelim. Burada gördüğünüz gibi zaten reklamlı uygulama direkt gözümüze çarpıyor. Üzerine tıklayıp kaldır deyince reklamlı uygulamayı silmiş oluyoruz. Ama iş Samsung gibi cihazlara geldiğinde işler karışıyor. Çünkü bu virüsler artık çok daha zeki. Birebir Chrome gibi, Gmail gibi kendini sistem uygulaması gibi gösteren sahte uygulama ve ikonlarla karşımıza çıkabiliyor. İki tane Chrome, iki tane Gmail görünce hangisi virüs, hangisi gerçek ayırt etmek zorlaşıyor. Şimdi de en son ve en net çözümüyle Samsung gibi cihazlarda da nasıl kaldırabileceğimizi gösterip videoyu bitirelim. Bunun için hemen Google Play'e giriyoruz ve buraya pop-up dedektör yazıyoruz. Biraz alta indikten sonra şu ikona sahip bir reklam geldi. Şu ikona sahip uygulamayı indirelim. İndirdikten sonra açıp tekrar reklam geldi. İndirdikten sonra açıp gerekli izinleri vermemiz gerekecek. Kurulumunu yapalım önce. Bizden birkaç izin isteyebilir. Tüm izinleri verin. Buradan da tamam deyip izni veriyorum. Bir geri çıktıktan sonra kuruluma devam edeceğim. Ve kurulum bitti. Gördüğünüz gibi uygulamayı açar açmaz virüslü uygulama karşıma çıktı. Eğer sizde bu uygulama gözükmüyorsa uygulamanın yani reklamın tekrardan gelmesini bekleyin. Reklam tekrar geldikten sonra bu uygulamaya giriş yaptığınız zaman virüslü uygulama veya uygulamalar, birden fazla uygulama da olabilir bu arada. Bu uygulamalar burada gözükecek. Tekrardan gireyim. Çünkü reklamlardan dolayı çıkmak zorunda kaldım. Tekrardan uygulamaya geliyorum. Ve buradaki virüslü uygulamayı sileceğim. Sil ikonuna bastıktan sonra tamam diyorum. Uygulamayı şu an sildim. Emin olmadıysanız tekrardan basabilirsiniz üzerine. Gördüğünüz gibi uygulama bulunamadı diyor ve reklamlı uygulamayı silmiş oluyoruz. Cihazı bir beş on dakika boyunca kurcalayalım ve reklam gelecek mi gelmeyecek mi bir kontrol edelim.
Gördüğünüz gibi her saniye başı gelen reklam gelmiyor. Eğer video işinize yaradıysa beni takip edin. Çünkü burada en detaylı şekilde tüm püf noktaları göstererek sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Hoşçakalın.